Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere çok güzel sorular çözeceğim arkadaşlar. Şimdi e, bakalım şöyle sorumuza. Burada a üzeri on ifadesinin bire eşit olduğunu söylemiş ama mutlak a'nın birden farklı olduğunu söylemiş. O zaman a bire ve eksi bire eşit olmaz değil mi? O zaman a üzeri sekiz artı a üzeri altı artı a üzeri dört artı a üzeri iki artı dokuz ifadesi kaçtır? Zaten a bir de olmaz, eksi bir de olmaz. Bir hocam bir üzeri on birdir, eksi bir üzeri on bir değil midir? Bunlar sağlar. Hayır, ama a bir reel sayıdır arkadaşlar. Onunla alakalı bir soru tipi bu zaten. Şimdi hemen bunu çözmeye çalışalım. Bu ifadede biri diğer tarafa atarsam a üzeri on eksi bir eşittir sıfır olur. Biz bunu nasıl çarpımına ayırıyorduk? A eksi bir. Birinci terim a, ikinci terim de eksi bir çarpı a üzeri dokuz artı a üzeri sekiz artı a üzeri yedi artı a üzeri altı böyle böyle gidiyor değil mi? Artı a üzeri beş artı a üzeri dört. Ben yazmak istiyorum bunu. Artı a artı bir. Tabii ki yazmak zorunda değilsiniz. Bu ifade ne eşit? Direkt sıfır eşit. Şimdi arkadaşlar burayı tamam gördük. Burada dikkat edeceğimiz bir yer daha var. Burada ben ne yapabilirim? Şurada güzel bir hamle daha yapacağım. A üzeri dokuz artı a üzeri sekizde a üzeri sekiz parantezine aldığımızda ne gelir arkadaşlar buradan? A artı bir gelir. Buradan a üzeri yedi artı a üzeri altıdan a üzeri altı parantezine aldığımızda yine a artı bir gelir. A üzeri beş artı a üzeri dörtten a üzeri dört parantezine aldığımızda yine a artı bir gelir. A üzeri üç artı a kareden yine a kare parantezine aldığımızda a artı bir gelir. Burada da zaten artı a artı bir var. Yanında ne var? bir var. Bu ifadeye baktığımızda da arkadaşlar şurada karıştırmayalım. Bu ifadede de a eksi bir çarpı bu ifade eşittir sıfır. Burada da herkesin yanında kim var arkadaşlar? Herkesin yanında a artı bir var. Herkesin yanında a artı bir var. Her tarafta a artı bir varsa a artı bir parantezini ne yapabiliriz? Alabiliriz. A artı bir parantezini aldım bu tarafta. Buradan ne geldi? A sekiz geldi. Buradan A altı geldi. Buradan A dört geldi. Buradan A kare geldi. Artı buradan da bir geldi arkadaşlar. Evet, biraz şu artı kötü yazdık. Kapattık parantez eşittir sıfır. Bir de yanında a eksi bir çarpanımız var. E bu ifadeye baktığımızda mutlaka birden farklı olduğu için a bir de olamazdı, eksi bir de olamazdı demiştik. Yani bunlar sıfır olamaz. Bunlar sıfır değilse, bunlar sıfırdan farklıysa bu ifadenin çarpımı sıfır olması için buranın sıfır olması lazım. O zaman ben a sekiz artı a altı artı a dört artı a kare artı birin sıfır olduğunu, yani a sekiz artı a altı a dört artı a karenin eksi bir olduğunu görüyorum. Adam bize bu ifadeyi soruyordu. Bu ifadenin burası eksi bir, bir de dokuz ekliyorsunuz. Yani sonucumuz ne geliyor? sekiz geliyor. Aslında buraları direkt böyle uzatarak yaptım. Anlayın diye arkadaşlar. Normalde tık tık hemen yazı yazıp bu işlemi görebilirdiniz zaten. Yapabilirdiniz. Ama bence gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Ee, videonun altına farklı çözümleriniz varsa farklı çözümleri de atabilirsiniz arkadaşlar.
Beni mutlu edersiniz. Güzel çözümler hepimizi mutlu eder ve hepimize bir şeyler öğretir arkadaşlar. Hep beraber öğrenelim. Evet canlar, bu sorumuza bakalım şimdi de. Bu sorumuzda da a kare artı b kare artı a b eksi kök üç b artı bir eşittir sıfır ifadesi olduğunu söylüyor. B eksi a ifadesi kaçtır diyor. Bu da arkadaşlar güzel bir soru. Size dediğim şekilde de ne yapabiliriz bunu? Biz bunu türevden yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. Türevsiz görmeye çalışalım. Ben burada b kareyi nasıl ayırabilirim arkadaşlar? B kare bölü dört artı üç b kare bölü dört diye ayırabilirim. Hocam neden öyle ayırdın? Burada kök üçlü bir ifade var. Ona benzeteceğim. Çünkü zaten buradan arkadaşlar a kare ve A B ve b kare bölü dördü bir arada toplayacağız. O zaman şöyle yazalım bunu. Şunu bir yazmayalım. Şöyle görelim. Daha net görmek açısından. Yani ben bu b kareyi arkadaşlar biraz önceki dediğim gibi b kare bölü dört artı üç b kare bölü dört diye ayırabilirim. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. A kare artı a kare gitti. Bir de A B'yi bunun yanında bir de bunun yanında artı b kare bölü dört yazacağım. Burası da gitmiş oldu. Sonra ne kaldı? Geriye üç b kare bölü dört eksi karekök üç b artı bir eşittir sıfır ifadesi var. Hemen buradan şuradan yani tam kareyi görelim. A artı B bölü ikinin karesi olduğunu, A kare artı A B artı B kare bölü dört gelir. Bu ifadenin de kök üç B bölü iki eksi birin karesi olduğunu görelim. Birincinin karesi bakın kök üç B kare bölü e, kök üçün karesi üç, üç B kare bölü dört olur. Eksi iki, eksi ikiler birbirini götürür. Eksi kök üç B gelir. Artı bir olmuş olur. Buradan birazcık görme sorusu. E, bu ifade kare kare ve toplamları sıfırsa içleri de nedir? Sıfırdır arkadaşlar. A artı B bölü iki sıfırsa A buradan eksi B bölü ikidir. Kök üç B bölü iki eksi bir sıfırsa kök üç B bölü iki eşittir bir olur. Buradan B de iki bölü kök üç olur arkadaşlar. Burada yerine yazarsak da eksi iki bölü kök üçü ikiye bölüyorsunuz. Yani bir bölü iki ile çarpıyorsunuz. A da buradan eksi bir bölü kök üç olmuş oldu arkadaşlar. A buradan eksi bir bölü kök üç. B de buradan iki bölü kök üç ve bu ifadelerin farkını soruyor bize. Çıkartırsanız da çok rahatlıkla kök üç olduğunu görürsünüz. iki bölü kök üç eksi eksi bir bölü kök üçten artı bir bölü kök üç gelir. üç bölü kök üç olur. üç bölü kök üç de paydayı eşleniğiyle çarptığımız zaman kök üç olmuş olur. Böyle bir çözüm yapabiliriz. Hocam farklı bir çözüm yapabilir miyiz? Şöyle de bir çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Size öğrettiğim gibi türevden de yapabiliriz. Hocam çünkü biz bunu göremeyebiliriz diyorsunuz tabii. Aklınıza öyle şeyler gelebilir arkadaşlar. E, tamam haklısınız diyelim. Göremeyebilirsiniz. Biz burada ne yapıyorduk? Hemen A'ya göre türev alıyorduk arkadaşlar. A'ya göre türev.
A'ya göre türev aldım ben. A'ya göre türev aldığımda A'nın dışındakiler sabit sayı. iki A bu gitti. Burada türev aldım A'ya göre artı B'ye geldi. Bunlar sıfırlandı. iki artı B sıfır. Buradan iki A eksi B'ye eşit. Bu cepte B'ye göre türev alalım arkadaşlar. B'ye göre de türev aldığımızda aynı şekilde A kare B'nin dışına gider sabit bir sayı. Sabit sayıların türevleri sıfırdır. Bunun türevi sıfır. B karenin türevi iki B. A B'nin türevi de artı A'dır. Eksi kök üç B'nin türevi de eksi kök üçtür arkadaşlar. Eşittir sıfır olur. Buradan hemen iki A'nın eksi B olduğunu, yani B'nin eksi iki A olduğunu, B'nin buradan eksi iki A olduğunu burada hemen yerine yazabiliriz. B yerine eksi iki A yazarsam ben iki çarpı eksi iki A'dan eksi dört A artı A eksi kök üç eşittir sıfır. Eksi üç A eşittir kök üç. Eksi kök üçü diğer tarafa attım. A da buradan arkadaşlar eksi kök üç bölü üç gelmiş olur. A'yı eksi kök üç bölü üç bulduk. A'yı bunu bulduk. Eksi kök üç bölü üç. Zaten biz ne bulmuştuk? Eksi bir bölü kök üç bulmuştuk. Aynısını bulmuştuk arkadaşlar. Hemen burada A yerine yazarsak da getirirsek de burada B eşittir. A yerine eksi kök üç bölü üç yazıyorum. Eksi iki çarpı eksi kök üç bölü üç. B de buradan arkadaşlar. Eksiler gitti. iki kök üç bölü üç olmuş oldu. B'yi de iki bölü kök üç bulmuştum. O da zaten iki kök üç bölü üç demektir. E zaten bize B eksi A'yı soruyor. Aynı şekilde işlemleri de yaparsak arkadaşlar hemen kök üç geldiğini görüyoruz. iki kök üç bölü üç eksi eksi kök üç bölü üçten artı kök üç bölü üç. üç kök üç bölü üç. üçler gitti. Kök üç olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir soru daha çözelim. Arkadaşlar bir de bazı sorular mesela bazılarınız da kolay geliyor. Hocam böyle kolay ya hocam falan diyorsunuz. Tabii de arkadaşlar size kolay gelen arkadaşlarınıza zor gelebilir. Ben burada olabildiğince farklı sorular çözmeye çalışıyorum. Bazıları sizin gördüğünüz ve sonradan size kolay olan soru olabilir tabii ki. E, buradaki soruların hepsinin de güzel olmasına gerek var mı? Gerek de yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepsi de güzel olmak zorunda değil ama olabildiğince güzel olmaya olmasını temenni ediyorum. Yani olabilmesi için uğraşıyorum diyelim. Ee, olabildiğince de güzel de sorularda çözdüğümü de düşünüyorum. Tabii ki aralarda e, bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir arkadaşlar. Umarım beğenileri de yorumları da çok görmezsiniz. Hadi bakalım şimdi çözelim. X eleman pozitif tam sayı. iki üzeri on sekiz artı iki üzeri on iki artı iki üzeri x ifadesi bir tam kare olduğuna göre x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tam kareye benzeteceğiz biz bu ifadeyi. Şimdi burada iki üzeri on sekiz var, bir de iki üzeri on iki var. Buradan yürüyelim öncelikle. Bu iki üzeri on sekiz, yani şuna benzeteceğiz biz. A artı B'nin karesine benzeteceğiz. Yani A kare artı iki A B artı B kare olayımız var. Şimdi burada sayıların kareleri olanlar var mı? Var. iki üzeri on sekiz, iki üzeri dokuzun karesi. iki üzeri on iki de iki üzeri altının karesi. O zaman ben bunun karesini aldığım zaman Birincinin karesi iki üzeri on sekiz. Birinci ile ikincinin iki katı. iki çarpı iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri altı. Artı ikincinin karesi iki üzeri on iki gelir mi? Gelir. Buradan zaten iki üzeri on sekiz, iki üzeri on iki var. Şurasının da iki üzeri x olduğunu görüyorsunuz. E burası iki üzeri x ise iki üzeri ne oldu? Tabanlar aynı, üstler toplandı. iki üzeri on altı geldi. iki üzeri on altı iki üzeri x eşitmiş. X buradan on altı değerini aldı. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada iki üzeri on sekiz tamam, bir sayının karesi neyin karesiydi? iki üzeri dokuzun karesiydi. Bu olmadı bir sayının karesi. Burası olabilir. O da neyin karesi olabilir arkadaşlar? iki üzeri x bölü ikinin karesi olabilir tabii ki de. Çünkü bakın birincinin karesi iki üzeri on sekiz. Birinci ile ikincinin iki katı. iki çarpı iki üzeri dokuz çarpı x bölü iki artı ikincinin karesi. iki üzeri x bölü ikinin karesi ne? iki üzeri x yaptı. Muazzam bir soru gerçekten. Muazzam düşünmek isteyen bir soru. E burasını görüyorsunuz. iki üzeri on sekiz var. iki üzeri x var. E neresi? O zaman burasına eşit değil mi? iki üzeri on iki eşit. Burası da iki çarpı tabanlar aynı, üstler toplanır. on artı x bölü iki de iki üzeri on iki eşit olduğuna göre on artı x bölü iki ifadesi de on iki eşittir. Buradan x de ne gelir arkadaşlar? dört gelir. E buradan da bulduk. Bir şey daha var mı? Var. E kim var hocam? E, Şu kaldı. iki üzeri on iki arkadaşlar. iki üzeri altının karesi. Onu da farklı renkli kalemle şunu yapalım. Silelim şunu. Evet. Evet arkadaşlar neyin? iki üzeri altının iki üzeri altı artı. E diğeri de iki üzeri, bunu yaptık çünkü iki üzeri altı, iki üzeri dokuzu iki üzeri x bölü ikinin bunun parantez karesi olabilir. iki üzeri altının karesi iki üzeri on iki. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dedik. Artı ikincinin karesi iki üzeri x. Dikkat ederseniz iki üzeri on iki var. iki üzeri x var. Bu sefer kim yok? iki üzeri on sekiz yok. Yani şurası iki üzeri on sekiz olmuş oluyor. Hemen gelelim. Tabanlar aynı. Üstler toplanır. bir artı altı yedi. yedi artı x bölü iki eşittir iki üzeri on sekize. Buradan da arkadaşlar x bölü ikinin on bir olduğunu, x'in de buradan yirmi iki geldiğini görüyoruz. O zaman x'in alabileceği değerler diyor. X'in alabileceği değerler on altı, dört ve yirmi iki olmuş oluyor. Değerler toplamı da kırk iki olmuş oldu arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir soruydu. Umarım videoların altına yorum atarsınız. Farklı çözümleriniz varsa da onları da beklerim arkadaşlar. E, benden daha güzel çözümler de yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Güzel çözümleriniz de olabilir. Bizim görmediklerimizi de görüyor da olabilirsiniz. Bu da beni mutlu ediyor. Lütfen videoların altına yorum atın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.